Dedi ki benim bir tesbihatım var. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسَ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمُعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Yedi defa ayet-i kerimeyi okudu. dört yüz elli defa da arkasında hasbunallah ve ni'mel vekil. Mübalağa etmeyeyim, ben kayıplar hususunda şu ayeti kerimeyi bu dört yüz elli hasbunallah ile birlikte on defa denedim. Frankfurt havaalanında çantamı unuttum, çantamı. Bu havası yaptım. Münih'ten adam telefon etti. İçindeki karttan at. Sizin çantanız bende. Siz Frankfurt'ta mısınız, bir yere mi uçtunuz? Kalabalıktık be, herkes zannetti ki o aldı, o aldı, çanta gitti. Böyle kırk defa denedim. Arkadaşımızın kamyonu çalındı. Burada bu havası yaptık. Sabaha karşı çalan getirdi, kapının önüne bıraktı. Tecrübe ettiklerimi söylüyorum size. Bunun gibi bende yüzlerce hatıra var.